En son konuşan öğretmenimiz gayet güzel bir şey söyledi. Yani Ankara'da oturup sorunu çözmek için kafa patlatacaklarına, uygulamada biz zaten sorunun içindeyiz. Uygulamayı zaten biliyoruz. Bize böyle bir yetki verilseydi belki biz sorunları daha rahat aşabilirdik diye ifade ettiler. Ortak ortaya çıkan sorun internetin olmaması, kalabalık ailelerde ayrı bir sorunun oluşması, bilgisayar, televizyonun olmadığı aileler de var. Dolayısıyla bu ciddi bir sorun. Özellikle internet üzerinden haberleşirken internet olsa bile zaman zaman kesintilerin olması, hatta bazı yerlerde elektriklerin kesilmesi, dolayısıyla eğitime ulaşılamama gibi sorunlar çıktı. Okulda ciddi sorunlar var. Yani Ezgi öğretmenimiz söyledi, 500 lira bir bütçe okullar için ayrılmış. Gerçekten şöyle bir düşününce kaç öğrenci var orada? Öğrenci başına bile neredeyse 1 lira düşüyor. Dolayısıyla siz kalkıp 1 liralık bir bütçeyle bir öğrencinin sorununu çözemezsiniz. Bir başka gerçek daha var. O da acı bir gerçek aslında. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırım yapacak kaynakları yok. Parası yok Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Örneğin genel bütçe dışında Milli Eğitim Bakanlığı'nın kullandığı Evrensel Hizmet Fonu var. Bu ayrıca işte tabletler, bilgisayarlar, cep telefonları satılırken oradan belli bir miktar vergi alınıyor ve Evrensel Hizmet Fonu'na aktarılıyor bu para. Evrensel Hizmet Fonu'yla pek çok ihtiyaç giderilebilir. Okulların ihtiyacı giderilebilir, yoksul aile çocuklarının ihtiyacı giderilebilir. Peki neden bu para nerede ve burada ne kadar para toplandı? Ben milletvekiliyim, bilmiyorum. 600 milletvekili de bilmiyor. Hiçbir veli bilmiyor. Hiçbir öğretmen bilmiyor. Nerede bu para? Ama biz bir çağrı yaptık Milli Eğitim Bakanlığı'na. Tableti, bilgisayarı olmayanlar veya internet erişimine ulaşamayan aileler var. Bu ailelere internet erişiminin sağlanması ve bunun da Evrensel Hizmet Fonu'ndan karşılanmasını da söyledik. Ama anladığım kadarıyla adı var, fon olarak duruyor, para toplanıyor ama bu paraların nereye harcandığını kimse bilmiyor. Temel sorunlarımızdan birisi bu. Okullarda hijyen sorunu, yardımcı personel sorunu hala var. Bunun çözülmesi lazım aslında. 60 bin kişilik yardımcı hizmet elemanına ihtiyaç var. Bütün okullarda bunun olabilmesi için söyledik, yani yardımcı hizmet personelini diğer bakanlıklardan veya geçici işçi çalıştırarak hijyen sorununu çözemezsiniz. Hijyen sorununu çözmeniz için kadrolu eleman almanız lazım, onları eğitmeniz lazım, onları yetiştirmeniz lazım, okulu, tuvaleti, paspası vesaire, o çerçevede bunların hizmet sunması lazım. Bunu da önerdik. 57 bin ek dersliğe ve 92 bin yeni öğretmene ihtiyaç var. Maalesef bunlar da sağlanmış değil. Biz hatta şu teklifi yaptık. Dedik ki Bize arsa gösterin. Bizim belediye başkanlıklarımızın olduğu yerlerde Milli Emlak Genel Müdürlüğü olabilir, valilik olabilir. Okul için bize arsa göstersinler. Bizim belediyeler okulları yapsınlar. Bütün kurallara uygun olarak Milli Eğitim Bakanlığı da gelsin, denetlesin. Okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edelim. Dolayısıyla ek derslik ihtiyacı da büyük ölçüde giderilmiş olur. Çünkü ifade edildiğine göre Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamalarına göre 57 binde ek derslik olursa pandemi kurallarına göre çocuklarımız okula devam edebilir diye. Biz yapmaya hazırız.